Tıbbi kenevirin eczanelerde satışı yasalaştı. Türkiye tıbbi kenevir ürünlerinin eczanelerde reçeteyle ve denetimli şekilde satılmasına izin veren yeni bir yasayı hayata geçirdi. TBMM'de kabul edilen düzenlemeyle birlikte bu ürünlerin yalnızca Sağlık Bakanlığı denetiminde ve belirli kriterler doğrultusunda satışına olanak tanındı. Yeni düzenlemeye göre kenevirden elde edilen tıbbi ürünler, özel amaçlı gıdalar, sağlık destek ve kişisel bakım ürünleri sadece eczanelerden temin edilebilecek. İnternet, aktar ve doğal ürün mağazaları gibi alternatif satış kanalları yasak kapsamında olacak. Ayrıca ürünlerde uyuşturucu etkisinin önüne geçmek için THC oranı %0,3'ü geçemeyecek. Kenevirin ekimi Tarım ve Orman Bakanlığı'nın iznine bağlı olacak, üretim ve ruhsatlandırma süreçleri ise Sağlık Bakanlığı tarafından yürütülecek. Ürünlerin hareketleri ilaç takip sistemi üzerinden elektronik olarak izlenecek ve kurallara aykırı davrananlara ağır para cezaları verilecek. Özellikle kanser, epilepsi ve kronik ağrı gibi hastalıklarla mücadele edenler için kullanılacak olan kenevir, tedavi amacıyla değil, semptom hafifletici olarak değerlendirilecek. Bu ürünler sadece hekim gözetiminde ve Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği usullere uygun biçimde kullanılabilecek.